Bu gece ne gecedir le havar le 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 le. Yastık kaştan nicedir le, öldüm le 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 le. Ben dedim yakın olan ne havar le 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 le. Olansan Ömer, benim olansan Ömer. Var içinde paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer. Bilmez.
Belediye başkanı
Dumanı savurur halimi, gam dolar yüreğim, gözyaşım
Ben de.
Gözüm yolda, gönlüm haber yolla, yarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda sarılma derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez, gam dolar yüreğim, gözyaşım gibi. Yaralı, yaralı, yare yaralı yüreğim Urfa sevdim, doğrudur güzel.
K A P Eğitim Gönüllüleri Derneği'nin birlikte düzenlediği Şanlıurfa Kültür Günleri açılış törenine hoş geldiniz efendim.
Eğitim Gönüllüleri Derneği ile birlikte düzenlemiş olduğumuz Şanlıurfa Kültür Günleri programına hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye'nin, Doğu'nun, GAP'ın incisi, Peygamberler şehri, dünyanın belki de bugünkü üniversiteler formatındaki ilk eğitim müessesesini bünyesinde barındıran Urfa'da yalnızca kültür, sanat ve bilgiye dair bir programı siz değerli misafirlerimize icra edecek, sunacak olmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz.
Değerlerle Şanlıurfa yalnız Türkiye'de değil, dünyada da ön alma, öne çıkma konusunda önemli gelişmeleri kaydediyor. Göbekli Tepesi'yle, Halepli Bahçe mozaikleriyle, Balıklı Gölü'yle, Eyüp Nebisi'yle, Hazreti Yakup'uyla ve özellikle Bazda Mağaraları, Şuayb Şehri, Soğmatar Antik Şehir gibi birçok tarihi mekanı bünyesinde barındıran bir şehir. Bununla yetiniyor mu Şanlıurfa? Yetinmiyor. Mutfağı var, kebabı var, çiğ köftesi var, ağız tadı var, ağız lezzetini biliyor Şanlıurfalı. Folkloru var. Az önce alana gelirken ezgilerini, türkülerini dinledik ve dinleyeceğiz. Dolayısıyla çok yönlü bir şehir Şanlıurfa. Kültür etkinlikleri düzenlenecekse bu etkinliklerin düzenlenmesi gereken şehirlerin başında Şanlıurfa geldiğini vurgulamak istiyorum. Onun için arkadaşların ellerine sağlık diyorum. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Yapmamız gerekenler var. Biraz geç kalmışız. Bu değerlerimizi gerek milletimize gerek dünyaya anlatma konusunda. Bunun için atılması gereken adımlardan bir tanesi bu etkinlikleri yaygınlaştırmak. İkincisi bu etkinliklerden dolayı Şanlıurfa'mıza teşrif edecek olan bütün dünya insanlığına da ev sahipliği yapabilecek altyapı hizmetlerini gerçekleştirmek.
Arkadaşlar seri adımlarla gelin.
Arkadaşlar biraz geri. Geleceğiz, gelecek ay, gelecek ay çok iyi.
Abi sen al ya öyle. Vallahi çok güzel. Gel, hangi küçüklerim buradan. Küçük ama o büyük, çok güzel. Kamerayı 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 çok güzel. Hadi.